Kıymetli öğretmenlerim, yeniden merhabalar. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün e, bu meseleyle ilgili oldukça fazla konuya değindik. İman amel ilişkisiyle alakalı artık soru gelirse de yapabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Demiş ki imanla ilgili konularda kelam ekolleri arasında görüş ayrılıkları bulunmaktadır. Buna göre üç tane öncül şeklindeki görüşlerden hangileri Maturidi mezhebi tarafından kabul edilmektedir? Değerli öğretmenlerim, hatırlarsanız Maturidi mezhebi bizim o yaptığımız iman-amel ilişkisi tablomuzda en tepede yer alıyordu. İmanın tanımını kalp ile tasdik yeterli ama dil ile ikrarla da imanın daha kuvvetli hale geleceğini söylüyordu. Yani Maturidi mezhebinin tam iman tanımı iman kalp ile tasdik, dil ile ikrar şeklindeydi. Amel imandan bir cüz değildi. İmanda artma ve eksilme yoktu. Soruya döndüğümde amel imandan bir cüzdür demiş. Hayır, çünkü Maturidi mezhebinin tanımında amel diye bir şey geçmiyor. İmanda artma ve eksilme yoktur. Doğru. Biz doğruları arıyoruz zaten. İmanda istisna caizdir diyen yalnızca Eşari mezhebi. İmanda istisna demek arkadaşlar, müminim derken başına inşallah lafzını eklemeyi kabul edenlerdir. Eşari mezhebine göre tek başına müminim demek yetmez. İnşallah müminim demek gereklidir. Bu yüzden Eşari'ye göre imanda istisna caiz ama diğer mezhepler der ki mesela Mutezile, Maturidi istisna şüphedir kardeşim der. Yani sen müminim diyemiyorsan, inşallah müminim diyorsan demek ki kendi imanından şüphe duyuyorsundur dedikleri için istisnayı kabul etmezler. Soruda ise imanda istisna caizdir demiş. Yanlış, çünkü caiz değildir diyordu Maturidi. Doğru seçeneği arıyorum. Yalnız üç. Yani verdiğimiz o teknik tablo bilgisiyle vesaire çok rahat yapılabilecek bir soru. Sınavlara gelirse inşallah rahat bir şekilde cevaplayabileceğinizi artık düşünüyorum. Evet, yine çok karıştırılan bir konu konsiller. Kıymetli öğretmenlerim, Hristiyanlıktaki ilk yedi konsile ekümenik veya anti kete veya hocam bitmiyor veyalar, genel konsiller deniliyor. Ekümenik kavramını bil. Ekümenik demek Hristiyan kiliselerinin birleşme söylemleridir. Yani daha önce bin ellili yıllarda ayrılan Katolik ve Ortodoks'un yeniden birleşelim, birlik beraberlik içerisinde daha kuvvetli bir hale gelelim söylemleri. Antikete antik çağda oluşan konsiller olduğu için ilk yedi konsile verilen bir ünvan. Genel konsilde zaten kiliselerin genel olarak kabul ettiği konsiller anlamındadır. Şimdi kıymetli öğretmenlerim, bu yedi konsilin de ilk dördü önemli. Ve unutmayın, ÖSYM sorarsa o konsilin toplanılmasına sebebiyet veren davranışı mutlaka anlatır. Çünkü hiçbir konsil durduk yere toplanmamıştır. Aykırı bir görüş birisi söylemiştir. Ona cevap niteliğinde toplanılmıştır. Mesela Arius denilen bir adam çıkıp İsa Tanrı değil diye bir iddiada bulunuyor. Ki bu Hristiyanlığın Diofizitizm anlayışına ters bir görüştür. Çünkü Hristiyanlara göre İsa babanın oğlu ve Meryem de İsa'yı Tanrı olarak doğuran bir Theotokos, yani Tanrı doğurandır derler. Ama Arius İsa Tanrı değildir diye ifade edince Arius'u aforoz edebilmek için toplandıkları konsil birinci İznik Konsili. birinci İznik Konsili tarihlerindeki ilk konsilik toplantı. Arius aforoz edildi, yani dışlandı. İsa Tanrı'dır. Yani baba ile oğul aynı tabiattandır. Bak kutsal ruh değil şu anda. Baba ile oğul aynı tabiattandır kararı alındı. Paskalya gibi yeni ahidi oluşturan yirmi yedi İncil gibi konularda yine burada, yani birinci İznik'te konuşuldu. Daha sonra Makedonius denilen bir adam çıkıp diyor ki kutsal ruh Tanrı değil. Bu sefer nasıl ki Arius İsa'ya dil uzatmıştı, bu da kutsal ruha dil uzatıyor. Ve bu sefer de onu aforoz edebilmek için birinci İstanbul Konsili yapılıyor. Makedonius aforoz ediliyor. Kutsal ruh tanrısal bir tabiata sahiptir deniliyor ve ilk defa baba, oğul, kutsal ruh yani teslis nerede kabul ediliyor? birinci İstanbul Konsili'nde. İlerleyen zamanlarda bu sefer Nestorius denilen bir adam çıkıp diyor ki Meryem Theotokos değildir. Meryem yani Tanrı doğuran bir tabiata sahip değildir. Meryem İsa'yı bir insan olarak doğurdu. Sonradan tabiatı tanrılaştı. Arkadaşlar ama genel Hristiyan görüşüne göre Meryem Theotokos'tur. Yani Meryem İsa'yı ilk doğurduğu andan itibaren İsa tanrısal ve insani tabiata birlikte sahipti. Kiliseye gitmişsinizdir. Orada Meryem kucağında İsa var. E, genelde fotoğraflarda. Ve İsa'nın aslında orada verilen mesaj bedeni bebek gibi ama kafası büyük, bıyıkları filan tel tel sakalları var. İşte orada verilen mesaj bu. Diofizitizm, yani Meryem İsa'yı ilk doğurduğunda İsa hem insan hem tanrısal tabiata sahipti. Ama Nestorius çıkıp ne dedi? Meryem Tanrı doğurmadı, insan doğurdu. İşte arkadaşlar bu Hristiyanların tepkisini çekecek bir cümledir. Ve Efes konsilinde toplanıyorlar. Nestorius'u aforoz ediyorlar. Dikkat. Diofizitizm kararını alıyorlar. Yani İsa en baştan beri hem tanrısal hem insani tabiata sahiptir görüşü burada alınıyor. Sonrasında son olarak gençler Eudikis, isimlere takılmayın çok, Dioscorus isimli iki tane piskopos lan diyor ki biz ne yaparsak yapalım. Bunlar monofizit bu arada. Yani İsa'nın ee, hem tanrısal hem insani tabiatla doğduğunu kabul etmiyor. Aynı Nestorius gibi. Ama önlerinde bir Nestorius örneği var ya, daha yumuşak bir cümle kullanalım diyorlar bari. Ne diyorlar biliyor musunuz? Tepki çekmeyeceklerini düşünerek. Meryem Theotokos'tur. Bak girişi tepki çekmeyecek şekilde yaptılar. Meryem Tanrı doğurandır. Eyvallah diyorlar. Ama zaman içerisinde İsa'daki tanrısal tabiatın altındaki insani tabiat kayboldu. Eridi gitti diyorlar. Yani bunlar evet başlangıçta İsa'nın diofizitizme göre cümleyi kurmuş olsalar da ne diyorlar? Günün sonunda İsa'da sadece tanrısal tabiat kaldı. Bak o zamanla İsa'da tanrısal tabiat kaldı sözlerine karşı tepki çekiyorlar ve bu sefer de Hristiyanlar bu ikisine karşı Kadıköy'de Kadıköy veya Kalkedon Konsili denilen konsilde toplanıyor arkadaşlar. İki piskopos aforoz ediliyor. İsa'nın diofizitizm tabiatı yeniden teyit ediliyor Efes'te olduğu gibi ve artık monofizitler diyor ki lan biz ne yaparsak yapalım, ağzımızla kuş tutsak bunlar bizi aforoz ediyor. İşte ilk defa monofizit kiliselerin tamamen ayrıldığı konsilde Kadıköy Konsili olarak kayıtlara geçiyor. Bunun yanı sıra iki tane daha konsil bilmeni istiyorum. Birinci Vatikan İkinci Vatikan, hani bir tane de üstte yazmam lazım normalde zaman olarak ama yer kalmadığı için alta yazıyorum. Normalde bunlardan öncedir çünkü. Trente Konsili. Trente Konsili Martin Luther öncülüğünde Almanya merkezi çıkan dinde yenilik hareketlerine baş, baş kaldırı olarak çıkmıştır. Ve dinde yeniliğe gerek olmadığını, ana kuralları yani dogmatik yasaları yeniden teyit eden bir konsil. Yani Martin Luther'e tepki mahiyetinde oluşan konsil Trente. Papa'nın yanılmazlığı, masum olduğu, günah işlemekten men edilmiş olduğu Birinci Vatikan, dinler arası diyalog, dinde esneklik, ekümenik söylemler, birleşelim söylemleri, bunlar ise arkadaşlar İkinci Vatikan Konsili'nde gündeme geliyor. Soruya döndüm. Meryem'in Theotokos kabul edildiği, Nestorius'un Aforoz edildiği doğrudan bakın Efes Konsili olarak karşımıza çıkmakta. Yaptığım bu anlatımı not alarak yazdıysan konsilden soru kaçırmayacaksın kuzum. Net. Konsillerden soru kaçırmayacaksın. Bu ağzından çıkan her şeyi durdurarak yazdıysan. Evet. Üçüncü soru. Kur'an-ı Kerim'in harekelenmesi ve noktalanması ile ilgili mesele. Hemen tarihinden bahsediyoruz. bir. Normalde biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in vahiy olarak tarihselliğine baktığımızda hareke, nokta filan yok. Yani hareke yok, nokta da yok. Nasıl yani? Örneğin T ile Z'yi birbirinden ayıran şey noktadır. Sat ile dat harfini birbirinden ayıran tek şey bir noktadır. O noktalar da yok. Dikkat. Birinci olarak iki, üç, dört aşamalı bir gelişme trafiği var. Kalemimi aldım. bir. Ebu, Ebu Esved Et-Düveli. Arkadaşlar noktalarla hareke manası vermiştir. Yani harflerin üzerine nokta koymuş üstün sesi veriyor demiş. Alta koymuş ı, i sesi veriyor demiş. Noktayla da olsa Ebu Esved Et-Düyeli basit düzeyde ne yapmıştır? Harekeleme yapmıştır. Sonra onun talebeleri Yahya bin Yamer, Nasır bin Asım karışan harfleri birbirinden ayırt edebilmek için noktalar koymuştur. Dedik ya T ile Z, sat ile dat, bunun gibi harfler karışmasın diye nokta koymuştur. Noktalama. Devam ediyorum. Sonrasında Halil bin Ahmet, Şu anki günümüzdeki harekelemeye, günümüzdeki harekelemeyi oluşturmuştur. Yani günümüzdeki harekeleme ötre mesela, üstün, esre, cezm, şu anki harekelemeyi oluşturmuş. Yani harekelemeye günümüz şekline getirmiştir. En son ise Muhammed Tayfur Es Secavendi ilk defa vakıf durak işaretlerini oluşturmuştur. Soruya döndüğümde Ebu Esved Eddüyeli'nin koyduğu yuvarlak noktalar yerine yatık elif, vav ve uzatılmış ya harflerinin küçük şekillerinden hareketle bugün kullandığımız, soru bitti kuzum. Harekelemeyi günümüzdeki hale getiren Halil bin Ahmet olarak karşımıza çıkıyor. Ki burada da Kur'an-ı Kerim'in harekeleme ve noktalama tarihçesiyle ilgili bilgileri aktarmış olduk. Fazla gittik. Evet. Güzel bir soru İslam tarihinde karşımıza gelebilecek arkadaşlar. Kıymetli bir soru. Şu ana kadar şöyle geleyim. Ne yaptığımızı görün. Birinci de iman amel ilişkisiyle ilgili genel bir soru profiline baktık. Daha önce de benzerlerini çözdük bugün bile. Sonrasında konsillerden biraz bahsettim. Kıymetliydi benim için arkadaşlar. Örneğin dedim ki baba ile oğlun aynı tabiattan olduğunun kararlaştırıldığı, Arius'un aforoz edildiği İznik. Yine teslisin tamamlandığı, kutsal ruhun tanrı olduğunun kararlaştırıldığı, Makedonius'un aforoz edildiği birinci İstanbul. Meryem Theotokos'tur kararının alındığını, bunun reddedenin Nestorius'un aforoz edildiği, Diofizitizm kararlarının alındığı Efes. Monofizitlerin tamamen ayrıldığı, Diofizit kararlarının bir kez daha teyit edildiği bir öncekine göre Kadıköy Konsili olarak karşımıza çıkmıştı. Birinci Vatikan Papa'nın yanılmaz ve masum olduğu, İkinci Vatikan dinler arası diyalog, dinde esneklik kararı, ekümenik söylemlerin konuşulduğu konsillerdi. Martin Luther öncülüğünde bir furya olan dinde yenilik hareketlerine karşı tepki mahiyetinde olan Trente Konsili'ydi. İlk yedi konsile ise ekümenik, antikete veya genel konsil adı verilmekteydi. Sonrasında zaten en son tefsir ile ilgili soruyu çözdük. Şimdi geldik arkadaşlar şehir dönem eşleştirmesine. Unutmayın, Hazreti Ali dönemine kadar, peygamber dönemi dahil, ilk üç halife dahil, başkentimiz her zaman Medine. Hazreti Ali ile beraber ilk defa başkent değişikliği oluyor. Başkent Kufe'ye taşınıyor.
Hazreti Ali'den sonra Hasan dönemi var. Hazreti Hasan altı aylık bir dönem Amül Cema, birlik beraberlik yılı ama günün sonunda hilafet Muaviye'ye geçiyor. Muaviye ile beraber yani Emevi Devleti ile beraber başkent Şam. O zaman Hazreti Ali'ye kadar başkent Medine, hiçbir zaman başkent Mekke olmadı. Hazreti Ali ile beraber Küfe, Emevi Devleti ile beraber arkadaşlar başkent Şam veya sosyal bilgiler ÖABT'de filan Dımaşk olarak verdi. Bizde vermeyebilir ama aynı şey. He, şimdi Emevi döneminde genel başkent Dımaşk doğru ama bazen dönemsel başkent değişiklikleri yapılmış. Örneğin bir Emevi halifesi olan Hişam bin Abdülmelik döneminde başkent Rusafe'ye taşınmış. Veyahut son Emevi halifesi olan Mervan bin Muhammed döneminde başkentin arkadaşlar biz Harran'a taşındığını. Ama bunlar dönemsel geçişler. Emevi döneminin genel başkenti Şam'dır. Endülüs Emevi Devleti'nin başkenti Kurtuba'dır. Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra ortaya çıkan Tevaif-i Mülük devletlerinin en büyüğü. Ki üç tane Tevaif-i Mülük devleti vardı. Murabıt, Muvahhid, Beni Ahmer. En büyüğü Beni Ahmer'di. Beni Ahmer'in başkenti Gırnata veya Granada. Mesela Kurtuba, Cordoba kullanılır. Abbasi Devleti'nin ise genel anlamda başkenti Bağdat olarak çıkıyor karşımıza. Evet, soruya geçtim. Diyor ki birçok dönemde farklı şehirleşmeler filan olmuş. Aşağıdaki şehir ve kurulduğu dönem eşleştirme hangisi yanlış? Ben şu an sadece başkentlerden bahsettim. Bir de şehirler kurulmuş. Örneğin Hülefai Raşidin döneminde Basra, Küfe, Fustat gibi ordugah şehirler kurulmuş. Ama bu ordugah şehirlere camilerin yapılması, ordugah camiler daha çok Emevi dönemi. Çünkü cami mimarisi, minare, mihrap, şadırvan denildiğinde akla doğrudan arkadaşlar gelecek olan şey Emevi devleti olacak. Şimdi soruya döndüm. Diyor ki Küfe, evet dört halifedir. Zaten Hazreti Ali döneminde başkent olduğunu söylemiştim. Bu doğru. Ben zaten yanlışın peşindeyim. Kayrevan ordugah şehridir. Tunus'tadır arkadaşlar. Kuzey Afrika fetihlerinin kalıcılığı için yapılmıştır. Hatta Kayravan Tunus bölgesinde Sidi Ukbe Camii var ki kültür medeniyet için önemlidir. Sidi Ukbe Camii değerli öğretmenlerim Çini sanatının ilk özgün örneğidir. Ukbe adını da Kuzey Afrika'da meşhur olan bir komutan Ukbe bin Nafi'den almaktadır. Ee, Abdülmelik bin Mervan isimli en parlak Emevi dönemlerinden biri olan dönemde o Abdülmelik bin Mervan'ın Tunus'taki yani Afrika'daki komutanıdır. Haccac bin Yusuf gibi. Ama sonuç olarak Kayravan ordugah şehri Tunus'ta ve yine Emevi devletine ait bir şehirdir. Basra, Küfe, Fustat, Hülefai Raşidin dursun ama.
Samarra bir avasım şehridir. Yani komutanların yaşadığı, Türk komutanların yaşadığı, e, anası Türk olan Halife Mutasım'ın Türk komutanlar için kurduğu bir şehir. Yani Abbasi dönemi Mutasım zamanıdır. Bağdat zaten Abbasi devletinin arkadaşlar başkenti olarak bilinirdi. Yani yanlış olan Emevi, Basra değil. Yanlış olan arkadaşlar bu burası Hülefai Raşid'in dönemi olmalıydı. Evet gençler, böylelikle e, günlerden yirmi beş Haziran, yirmi beş Haziran'dayız ve sınavımıza çok az bir süre kaldı. E, biz on üç Temmuz'a kadar elimizden geldiği kadar retro ekranlarında ücretsiz soru çözümü çekmeye çalıştık. Bundan sonraki süreçte e, hem Instagram'da kendi hesabımda hem canlı yayınlarında hem Fuzem'deki e, ücretsiz soru kamplarıyla sınava kadar ve sınavdan sonra da zaten o soruların analizi olsun. Ee, inşallah atanacak seviyede oluruz. Atama süreciyle ilgili olsun, kontenjanlarla ilgili olsun. Sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Ee, burada ciddi bir emek harcadık. Kamera arkasındaki arkadaşlara gerçekten teşekkürü sizler adına da bir borç biliyorum. Ee, yılmadan usanmadan bu çekimlerde bizlere destek oldular. Sizlerden de güzel yorumlarınızı esirgememenizi rica ediyorum. Umarım faydalı olmuştur, istifadeli olmuştur. Biz çalışmalarımızı dediğim gibi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızı takipte kalınız. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum. Şimdiden sınavda hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.